onuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa seksen Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa seksen Hazırlık. Dile getirilmek istenen düşüncenin kimi zaman sembollerle anlatılmasının nedeni ne olabilir? Tartışınız. Cevap: çünkü bazen sembollerle anlatmak daha kolaydır. Çünkü binlerce sözün anlatamayacağı hisleri, fikirleri bazen tek bir sembol rahatlıkla anlatabilir. Mesela barışın önemi hakkında yüz cümle kurmak yerine beyaz güvercin veya zeytin dalı resimleri daha etkili olabilecek sembollerdir. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa seksen ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.